Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar PUBG oynuyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olun, like atın arkadaşlar, yorum yazın arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle en çok şeyden geldiği için arkadaşlar, topluluktan geldiği için arkadaşlar oynayacağız. Ben bir girelim. Hadi o zaman videomuza geçelim. Bu tarz videolar istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an kanalımda ikinci PUBG olabilir. Birincisi canlı yayında. Açılıyor şu an. Nereye atlayalım? Sola doğru. Şuraya atlayacağım arkadaşlar. Diyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aslında polis yeleği falan aldık. Silah vardı, ben görmemişim. Scarlet. Tamam, çok güzel. Bir tane Scarlet.
Şuradan sıkıyorlar. Galiba. Nereden sıkıyorlar lan bunlar? Görünmüyor ama. Al bir numara. Kim gitti lan? 2 numara öldü. Ben lazer istemiyorum. Lazer başımıza iş yaşar. Adam gördüm. Bak tepede de bir tane var. Dur bir tane. Bence arkadaşı olabilir mi? Nerede lan bu? Tam önümüzde adam. Bayıldım lan şuna. Ben bu adamı öldürmeye gidiyorum. Ayağım sıkıyor manyak. Bir dakika arkadaşlar. Sanki bir yerde bir şey gördüm. Gözümden kaçtı. Bir dakika. Şuradan sıkıyor ben. Kime sıkıyor? Ne gördüm? Aa gördüm, onu gördüm. Aa bot lan bu. Yat yere. İki tane şimdi orada iki tane şey var. Bir tane de adam var galiba. Adam galiba şey. Bakalım şunun notlarına. İnşallah adam yoktur. Ne olur çantada yer yok deme. M4. Lan bir mermi çıkmadı ya. Tüh lan. Bir dürbün çıkmadı. Şimdi biz buradan alan geliyor oradan.
Bana sıkıyor arkadan. Bu bot değil. Geç lan sen ya. Ya ben seni bir yumruklayayım 2 dakikalarda. Bu adamın UMP'si var. UMP'si. UMP severim. Bunları bulduk da bir şey bulamadık. Dürbün mü? Aga başımıza dürbün çıktı. <laughs> Çok kötü. 2x. Söyleyeyim ben buradan arabaya gitsem bir şey yaparlar mı acaba? Adam vardı. Orada sanki adam gördüm he. Alan yesin, alan can yakmaz ya. Orada sanki bir araba gördüm. Etrafa bakıyorum adam falan varsa. Bir gerisinde var ya, drop gitti şunun üstüne düşmüştü. <laughs> Alamadık. <coughs> İçinde bence güzel şeyler vardır diye düşünüyorum. Her video şu diye düşünüyorum kelimesini kullanmak <laughs> istemiyorum. Sıkıştık, biz niye araba kullanıyoruz ki orada? İnşallah birinci olurum. Ha gayret.
Biraz şeylerim. Bir şey söyleyeyim. Bence var ya bak tahmin ediyorum. İşaretledim bak. Bu işaretlediğim yerlerde bence adam vardır. Yoksa ne bileyim. Sanki orada bir araba var gibi. Birisi var. Aga ben milletin sesini duyamam. <laughs> Kurtaralım bakalım. Bir de şu eve bir lootlanak. O pompalı var. Şu dükkan paraları bir işime yaramıyor. Famas çok güzel silah. Dur lan. Vere vere ne verdi? Market yok. Market olsa 4x. Güzel. Şimdi ben bu 4x'i M4'e taksam. Ben araba değiştirmek istiyorum. Şu arabayı bırakıyorum ve <laughs> yeni araba. Da da da. Aga daha kimseye ben şey yapmam, kurtarmam. Bana ne ölmeseydiniz. Bak ben burada 4-5'le duruyorum. Şimdi ben drop alsam. Aga ölürsek ölelim, bana ne. Düşmeyeceğiz ki zaten belli. Şimdi ben buraya biraz şey... Aga ama söyleyeyim arkadaşlar. Düşmem bayağı şey oldu. Bak 10 bileyim 9 kişi kaldı diyelim yani. Ben 4 numara şeyse çevrimci ise ne mutlu bana değil. Çünkü o ölsün bir işe yaramıyorsunuz. Sizi boş boş kurtarıyorum ben. Şimdi ben burada biraz şey adam çıkarsa bittik.
Bak tam buraya pustum he. Tam buraya pustum. Arkadan görmezler. Hiç kimse... Aa, 8 kişi kaldı. Pardon. 4 numara saymıyorum o zaman. 7 kişi. Şu sağa soldan ben şu evin çatısına kusalım. Mal mıyız? Çok da ayak sesi yapmak istemiyorum. Bu. Güzelmiş. Ben de şöyle yapalım. Ben de buna takalım mesela. Adama geliyorum. Darbe uzaktan, bu da yakından karşı. Şu bir sis bomba atsam. <laughs> Aa, şimdi çatışma olacak he. Bak buradan kimse gel. Bir dakika. <laughs> Beyin bedava. <laughs> 4 kişi kaldık. Adam beni buradan vurur lan. Şimdi bizim buradan şuraya uçmamız lazım. Buradan uzaktaki adamlar bizi bir şey yapmıyor. Biz buradan bir adam görelim. Ama kendimi özellikle heyecan atmak istemiyorum. Eğilme oğlum. Bak şurada şeyleri pusmuş olabilirler. Her şeyi yapmış olabilirler bu şeylerden. Şu uy bayağı şey. Adamlar nerede lan şimdi? Şimdi biz de bu çatıya pusmak biraz pek güzel olmuyor. Aga kimse çıkmıyor ki. Abi bir kişi kalmış arkadaşlar. Yemin et. Bak adam harbiden buraya gelsin. Ben buradan bir alırım adamı. Hatta arayacağım ben bunu. Neyse biraz ses yapayım. İç şu şeylerden.
Yalan ve iç iç. Şimdi bu adam biraz akıllı olabilir galiba. Orada bir karışıklık gördüm. Harbi diyorum bak. Ama ne yaptınız lan lan? Evet arkadaşlar öldüm. Az önce öldüm arkadaşlar. Neyse ikinci olduk. Aa pratik. Tamam. Ne olur ikinci olduk ama olsun. Yani de büyük bir başarı sayalım. Ne olur kanalıma abone olun, like atın arkadaşlar, yorum yazın arkadaşlar. Sizi seviyorum arkadaşlar. Bir bakalım arkadaşlar. <laughs> 32 level olduk galiba arkadaşlar. Neyse videomuza lütfen abone olun arkadaşlar. Sizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.